Bakacağız ya, karar veririz dur. Seri loot, hızlı loot, hızlı rotasyon beyler hadi.
Amına koyduğum beyni ya.
Oğlum mermi yok lan. Mermi var mı Erkan? 30 mermi buldum şimdi.
190.
Ben de 30'a 0 moruk.
Tamam hallederiz.
Aa, eyvallah Erhat, çok iyi oldu bunlar. O zaman senin bir eksiğin var mı? Belki alırım.
Sprey silahım yok. Sıkarım yok atarım.
Neyse ya. Vallahi ben de şimdi buldum bunları.
Çıkalım.
Çıkalım çıkalım Berat atla. Berat fışkır.
Bir dakika. Atladım.
40'a 20 mermim var, ona göre fight'a girmek gerek.
Ne mermisi?
556 abi.
Ben de 5 el atak atarım.
Alır. Bu Canlı Yediğimin arabası niye gaz kesiyor sanki gerçek hayatta araba sürüyormuşum gibi. Erkan önüne gir, dikkat etsene kanka rotasyon ama mainler çok onlarda. Olduğun yerden geçiyorlar. Burada bekleyelim mi bir alan?
Beklenebilir abi. 556 var burada. Çekin abi. Gelseniz abi, yaklaşalım. Ya alanı bence aşağıya doğru atacak ama.
Berat. Bir kişiye de araba bulsak mesela gider arkasından kimse çok güzel olur, çok tatlı olur.
Tepe dolu. Dön.
Tepede olan
Tepe dolu, almasın araba.
İkili eve mi gireceksin?
İkileri düşünüyorum abi.
Buraya bir sıkıntı ama ya.
Araba konusunda bir tık öyle. Ya abi kimsenin gelip durup arabamızı alacağını zannetmiyorum ya. Böyle şimdi
Bence burada duracağımıza şu arkada dursak daha iyi değil mi?
Dört var burada.
M4 M4'ü var mı herkesin?
Bence kalalım kalalım abi, dur.
Tamam.
Benim yok ya. Barrel var ama
Al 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 yavrum al.
bu alanı buraya kapatır. Bu tarafa doğru. Üstte de atabilir. Altı atacağını düşünmüyorum. Alanda olacağız.
Üstü attım. Çıkalım abi, gelin. Ozan abi.
Aynen.
Hızlı ol abi, hızlı ol. Köprüden geçeceğiz. Şuraya alırız veya yukarı alırız. Hadi abi.
Arkandayım oğlum. Oraya alırsa çok, çok rotasyon keserek arabası bas gaza ya.
İnşallah orada doluysa.
Erkan sözünü kes. Oraya olursa sıçtık moruk. RST Bursa.
Yavaş.
Arkamız sıkıyor. Bize değil ama.
McLaren var abi.
Abi.
Lan sol araba.
Çekebilir miyiz onu?
Adam var, adam var.
Erkan baklasana, Erkan baklasana. Oğlum kafaya mı geliyor lan onlar size?
Olmuyor. Ekran kalsın mı?
Arabayı pat, arabayı pat, arabaya çık, arabaya çık.
Beni koru, beni koru Ozan abi.
Oyna oyna oyna. Koru koru koru, ben gidiyorum. Support'a support'a. Gel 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 gel.
Canı yok lan. Aa baygın mı lan? Baymışım birini.
Öldü.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam aldım birini.
Helal olur.
<sighs> Aç kapıyı.
Ulan var ya çıktım birini baymışım diğerini çok vurdum.
Arkada, arka bizi sarıyor, arka bizi sarıyor.
Fightladık ha.
Çok iyi savunduk ha Erkan.
Tesla.
Erkan.
Biz de çok
Yeah.
Yeah.
Erkan'ın videosu çıkınca
Arabaları fitleyin, arabaları. Aa, araba geliyor, araba, yanan araba geliyor lan. Köprüden yanan araba gidiyor.
Köprü köprü.
Allah belanı versin, yanan araba gidiyor.
Vurdum vurdum, ananı sikeyim.
Tamam tamam tamam.
Amına sıkarını sikeydim ya. Açık kalmayın abi, bak açık kalmayın.
Arabaları safety. Attı.
Aha gidelim.
Çık. Çık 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 çık. Nereye doğru?
Uçak nasıl? Ha değil.
O buggy benim.
Oo.
Dur bakayım Tesla. Yok ya, buggy ile gideceğim.
Abi balkonu nerede?
Abi bence var ya içeriler şu an çimden doludur.
Kanka şurada bir kütüklü var. Biliyor musun Erkan
Abi
Ben Tesla gideceğim oğlum.
orayı?
oralara var ya bak, oralara en son girelim abi. Ben de bilmiyorum.
Biz oraya var. Girdiğim şu an bu zamana kadar hiç kaybetmedik ya. Ne yalan söyleyeyim var ya.
Bence var ya ön tepemize beklerim ya şurada. Bu circle. Ne diyorsun Ozan abi?
Önümüzdeki Çanakkale dolu mudur?
Olur olur.
Önümüzdeki Çanakkale dolu mudur?
Çanakkale.
Çanakkale de olabilir.
Orada bence araba gider. Çanakkale dediğin yer.
Çanakkale bomboş ha.
Bomboş ha.
Gitmez ha.
Gireriz.
Erkan gitmez bu arada.
Baba, bagil olan iki kişi burada kalacak. Tamam mı?
Tamam biz kalalım burada. Yasin abi bende kalsın.
Tamam. Ozan abi sen.
Tamam ben gittim Berat'la.
Erkan arkaya gelirse siker belamızı burada.
Çok oldu. 4 var. Çıkın oradan tamam mı?
Kasıyor.
Dur şu oyunu oynuyorum.
Attı.
Abi şurada çok lower var. Şu kayalar nasıl?
Hayır hayır. Şu tepe oynayacağız.
Tamam.
Gelin.
Bu tepe boş mu? Çıkalım mı?
İkiliğin tepesini alacağız ve ikiliyi alacağız.
Abi adam nereden biliyor? Soldan giriyor.
Soldan gel abi. Gel soldan.
Bizimkiler hızlı olun, hızlı hızlı.
Ozan abi orada hala.
Buradan çıkıyor.
Çok kasıyor ya, biliyor musun? Sağ dolu abi, sağa hiç yanaşma.
Abi Berat solda gel, aynen güzel.
Sol uçak da dolu. Uçağa dikkat edin bak. Uçağa fazla gitmeyin. Buggy gördüm.
Berat sağa kır, Berat sağa kır şimdi. Sağa kır.
Oo. Alacağımız tepe dolu.
Düz gel.
Alacağımız tepe dolu. Sol atla devam edin.
Sol atlı devam et Berat arkanda.
Bir yer daha var aklımda. Orada kalabiliriz.
Tamam arkandayız.
Solumda buggy.
Durma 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 durma. Gerek fight'e girme. Gel üzerimize.
Gel kal abi, burada kal. Burada kal. Circle bura. Ama tam burada bırakın. Tam burada bırakın araçları. Tepemiz dolu.
Arkadan bak geliyor.
Sen Ozan abi yapıştır bize, bize gel. Yapıştır bize gel sen.
Ben direkt
Gördüm.
Aa, o zaman sen miydin?
Oğlum ne
Allah.
Oğlum Berat vurur musun oğlum?
yapıyorsun amına
Niye
<laughs>
koyayım manyağı?
sıkıyorsun lan?
La ben o zaman.
Oğlum tepemiz var, tepemiz abi, niye sıktın lan Berat?
Erkan bir saniye abi, bir saniye.
La valla ben
Oğlum Berat ya.
Arkamızın gelme ihtimali kaç?
yemin ederim.
Şu taştan ya da bir aşağıda yatıp bir en son bagide gelse de nasıl olur?
Abi direkt üstümüzde araba var ha. Biliyorsunuz değil mi? Bak şu ağacın arkasında adamlar var. Arabaları var yani. Gözüküyor.
10 tane sumom var. Kullanacaksan vereyim, erken rotasyon geliyor.
Vurun.
Oğlum arkadan geliyor. Erkan arkaya geliyor Erkan.
Ben çıktım kaldım, bekle.
Oynamamız lazım o tarafa. Adam dikkat et tepeye dikkat et. Berat sen burada kal istersen.
Bunlar devam ediyor abi, gelmeye niyetleri yok.
Sağımız şuraya da çıkabilirler bu arada.
Çıktı bunlar abi.
Solla vurmuş.
Gelmedi. Güzel bir yere at ya.
Sıçan kim lan?
Bence şuraya atacak da. İnşallah oraya atmaz.
Bence de oraya atacak.
Oraya atacak muhtemelen oyunun hayatı.
Aynen aynen. Şu an dediğim yer tam ortada amına koyayım var ya.
Bu markama gireriz. Sarı.
En son mu alanla mı?
Oğlum şu bizim kulübe değil mi lan?
Ay Allah'ın.
Abi evet bizim kulüp.
Yasin.
Ben en başta dedim Erkan da o dedi abi dedi sıkıntı olabilir dedi. Ben de o yüzden şey yapmadım.
Abi bilemeyiz ki.
Lan bana kulübe kapatarım ha. Giderim ben oraya. Lan sol altımız smoke. Dikkat edin.
Abi bunlar ölmüş ha.
Yatıyorlardır lan belki.
Aa ya, bu yatıyor yatıyor dönün.
Lan ben kulübe deneyeceğim ya. Gel.
Yani
Abi altımızda smoke var, altımızda smoke var.
devam edin abi. Devam edin.
Lan burası boş gibi lan.
Alana gireriz ha.
Ozan abi bak önden, biz ona göre gelelim. Ben alalım çünkü şu an. Ne durumda Ozan abi?
Gel lan bakayım bir.
Boş lan, gir gir gir.
Gir lan gir. Gir amına.
Ananı.
Erken.
Smokelayın her yeri, smokelayın her yeri.
Düşme düşme düşme. Gereksiz fight atma, düşme.
Düşme sakın, düşme sakın, düşme. Tamam tamam, harcama fazla smoke, harcama fazla. Pencereleri kapat yeter, pencereleri kapat yeter.
<laughs> Nasıl girdik lan?
Boğurum önümüzde tepeye adam oynuyor. Şuraya adam oynadı. Bayılma.
Ben sakin ol.
Gereksiz fight atma. Gereksiz fight atma. Tamam. Arabalar alınsın abi. Alanın en iyi yerinde.
Sıkıntı yok.
Arabalar almasınlar lütfen ya.
Tamam abi fazla smoke kullanmayın. Ama amına koyayım camı kapattık.
8 tane var da.
7 tane var. Çok iyi.
Şöyle bir seçenek yok yani.
Bomba falan atıyorlar. Sağ tepe attım attım.
Bana bir smoke da atsana, bana bir smoke da atsana şu buggy'e.
Onu tazeledim. Smoke'u tazeledim moruk.
Tazele hemen, tazele hemen. Helal, çok iyi smoke. Geldiklerini söyleyeceğim.
Tamam.
Gelmediler. Gelmediler.
O smoke için tarayasım var.
Analiz kim, gelmiyorlar ha.
Oğlum niye gelmiyor bunlar?
Bunlar ölmüş olabilir mi abi?
İyi yerdeyiz abi, oyun dikiyor. Hala çok adam var.
Geliyorlar.
Erkan geliyor, Erkan geliyor.
Gitti mi? Kime gitti?
Abi sol üstümüze pushlayalım, sol üstümüze pushlayalım bak. Tek şansımız var. Sakin oyna.
Bomba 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 çek, bomba çek.
Bekle.
O da bomba çek aynı anda.
Bombam var bak, oynamayın.
Aldım, baygın aldım.
Bomba.
Bombaladım.
Sağımda kayada adam var.
Yasin çıkma, sahne gösterme Yasin.
Ha bende de adam var.
Patlayacağım, patlayacağım, aşağı indim. Ozan abi üstüne oynuyor.
Düştüm düştüm, ben al ben al ben al ben al ben al ben al.
Seni kim vurdu? Üstü mü vurdu?
Tut tut. Ya kaya vurdu, kaya vurdu, kaya vurdu.
Bir saniye.
Abi kayanıza dikkat oynayın.
Bir tanesi sprey.
Kayaya bir molotof atın ya.
Tamam ben bakıyorum. Yok.
Mo hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Aha öldüler mi lan onlar?
Bomba var.
Kilime abi, killeri çeksene.
Olabilir, olabilir.
Solludur bir.
Yok lan yaşıyor. Bana kaldırabileceğim Yasin.
Gel sen, gel sen. Sağımıza smoke lazım, sağımıza smoke lazım. Berat, Ozan.
Vurdum.
Sağımıza smoke. Sağda
Smoke.
Abi biri bende gelsin, buggy alabilir bak.
over'umuz gelebilir.
Gerçi almasın almasın. Almasın. Süre yetmez, süre yetmez.
Sağ gelebilir, sağa smoke attım Ozan abi. Sağda adam olabilir. Nereye gireceğiz? Nereye gireceğiz alana?
Bilmiyorum bak, buggy aldım ben, arkada Tesla'yı da çekebilirsin.
Önümüze lan, önümüze önümüze gel gel. Şu eğime gireceğiz.
3-2 metre. Ozan abi gel, vurduk burayı, vurduk.
Abi sıkıntılı yer bir tık. Aynen oyna böyle, oyna böyle.
Sol yatıyor, sol yatıyor, çok iyi. Alan dışı, alan dışı oyna. Vur vur vur. Vur, arkada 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 yatıyor, arkada yatıyor. En sol, en sol, en sol. Arka, en arka oyna beraber. Bas bas bas. Ya 1 3 mi? Canlarınız az, canlarınız az. Abi oynayın arkadan, canı az. Sarı.
Dur canım yok.
Temiz.